Gel bu tarafa şimdi. Enbiya suresi. Yunus Aleyhisselam. Bu da Allah'ın bir peygamberi. Allahu Teala buyuruyor ki kavmine söyle. Yaptıkları isyan sebebiyle 3 gün içinde azap gelecek. Bunun alameti olarak da kapkara bulutlar her tarafı kaplayacak diyor. Ne zaman kapkara bulutlar her tarafı kaplayınca Yunus Aleyhisselam diyor ki daha bundan sonra dönüşü yok. Allah'ımızın azabı gelmiş demektir. Çünkü alameti, en büyük alameti geldi. Haydi bakalım bu sefer. Ben dedi gidiyorum dedi ama burada mübarek kurban olduğum Mevla'ya danışmadı. Ya Rabbi gideyim mi ben şimdi, hani bulutlar geldi. Gideyim mi demedi de kendi reyiyle, kendi görüşüyle o kavminin arasından ayrıldı. Nasıl olsa bunlar azap çekecek bunlar. Gideyim artık buradan dedi yani. Ama bir peygamber Allahu Teala'dan izin almadan tabiri caizse adım atamaz. Onların da halleri böyle. Büyük adamın makamı öyle olur. Şimdi Tayyip Bey'in düşünsene özel kalemi. <laughs> Kendi kafasına göre bir demeç verebilir mi abi? Hükümet adına. He? Veya hükümet sözcüsü. Verebilir mi abi? Ya canım sıkıldı bir demeç vereyim ya. <laughs> Öyle bir şey olabilir mi? Allah adına iş yapıyor peygamberler. Peygamberler Allah adına iş yapıyor. Bak bir cumhurbaşkanının adına iş yapan adam kendi kafasına göre iş yapamıyor. Allah adına iş yapan adam kendi kafasına göre gidip gelemez. Kurban olduğum Yunus Aleyhisselam oradan ayrıldı. <laughs> Sonra uzun kıssa biliyorsunuz. Gitti gitti denizin ortasında. Dediler aramızda kaçak bir köle var. Kurra çekiyorlar. Tak Yunus Aleyhisselam'a çıkıyor mübareğe. <laughs> Ya diyorlar bu nur gibi adam ya, bu kaçak olur mu diyorlar. Başka bir daha çekin diyorlar. Tak bir daha çekiyorlar. Allah yok kardeşim bunda bir yanlışlık var. Üçüncüye bir daha Yunus Aleyhisselam çıkınca yapacak bir şey yok. Denize atıyorlar. <laughs> Denize. Karanlık, okyanus. Kara gözükmüyor öyle bir yer. Aman ya Rabbi. Büyüklerin imtihanı büyük oluyor kardeşlerim. Peygamber Efendimizin imtihanlarına bir baksanıza ya. Hiç kimse çekmemiş onun çektiğini. Ama onlar ne demişler? Güzelden ancak güzel gelir. Ya başlangıç itibariyle bizatihi güzeli gönderir ya da sonuç itibariyle Allah bize güzeli gönderir. Dur bakalım bu işin altından ne çıkacak derler. Hiç itiraz etmezler onlar. Allah'ın en sevgili kulları. Salavatullahi ala nebine ve aleyhi mecmen hazaratı. Bir tane balık geldi onu yuttu. Kocaman bir balık. Yunus balığı var ya. O balık işte. Onun adı, ondan Yunus balığı kaldı. Ondan daha büyük. Eskiden şimdi de var öyle büyük Yunuslar. Okyanuslarda var çok büyük. Yani 4-5 tane adamı içine alır öyle. O da onu yutmuş. Büyük balık küçük balığı. Küçük balık dediğim Yunus Aleyhisselam yutacak kadar ha öyle büyük. Ulan Yunus Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi burada şimdi yani o zaman WhatsApp yok. Değil mi?
İletişim aracı yok. Orada kim duyar abi seni? Ya ağzın çıktığı kadar bağır. Kim duyar abi seni orada? Bakın arkadaşlar, İlla okyanusta balığın karnına girmemize gerek yok. Vallahi hangimizin hangi sıkıntısı varsa o bizim balığımızdır, haberiniz olsun. Onun içinden çıkamıyoruz işte. Nasıl çıkacağız? Enbiya suresinde Allah bize anlatıyor yolu. Rotayı çiziyor Rabbim. Şöyle yaparsan çıkartırım seni de diyor. Bak Yunus böyle yaptı diyor. Çıkarttım onu diyor. Sen de böyle yap Yunus gibi. Seni de çıkartayım diyor. Ne yapmış? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu zikri böyle devamlı yapıyor mübarek. Nerede? Balığın karnında. Ne diyor? La ilahe. Hiçbir ilah yok. İlla ancak ente. Normalde biz ne diyoruz? İllallah diyoruz değil mi? Burada niye ente diyor? Arapça sen demek. Çünkü artık yani direkt Mevla ile konuşuyor yani. O kadar çaresiz kalmış ki senden başkası bana yardım etmez dercesine orada Allah'tan başka ilah yoktur demiyor da senden başka ilah yoktur diyor. İncil'i anladınız mı? <laughs> Peşinde de diyor Sübhaneke. Normalde biz Subhanallah diyoruz. Allah'ın noksan sıfatlardan tenzih. Orada ne diyor yine? Muhatap sıgasından Subhaneke. Ya Rabbi seni, dikkat et seni. Çünkü orada yani öyle bir artık moda girmiş ki Mevla ile. <laughs> Biliyor yani kurban olduğum. Yani şu anda Allah'tan başka kimse beni kurtaramaz. Subhaneke. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Bak şimdi en can alıcı nokta neresi şimdi? Bir kula en lazım olacak yer neresi şimdi? İnni muhakkak ki ben, onu şeddeli nun tekit işindir. İnni muhakkak ki ben var ya, evet, çünkü ben oldum. Bir daha ben orada o küntün içinde nefs-i mütekellim vahde var. Çünkü ben oldum. İnni muhakkak ki ben, çünkü ben oldum. Minez-zalimin. Senden izinsiz kavmin yanından ayrılmak ile zalimlerden oldum diyor. Allah'ın peygamberi, Allah'a en yakın olan kullardan birisi hiç çekinmeden boynunu büküyor. Allah'ım ben yanlış yaptım diyor ya. Ben kusur ettim diyor. Seni tenzih ederim diyor. Senden başka ilah yoktur diyor. Abi bizim bayramdan bayrama namaz kılan adam böyle yapıyor bak. Oğlum namazı diyor kalbi pis olanlar kılsın, benim kalbim temiz diyor. Namazı kalbi pis olanlar kılsın oğlum diyor. Bizim kalbimiz temiz diyor, elhamdülillah diyor. Yarsan şimdi diyor bembeyaz çıkar diyor. Elinde de böyle tesbih. Kibir paçalarından dökülüyor.
Böyle sen Allah'ın rızasını kazanacaksın ha. Yine kazan inşallah, bir şey dediğimiz yok. Sen de kazan, biz de kazanalım ama metot böyle değil. Yunus Aleyhisselam'dan okudum. Boyun bükmek var, kusuru kendi üzerine almak var. Efendim ya Rabbi ben ettim sen etme demek var. Bizimki de böyle elinde tesbih, 33'lük tesbih. Namazı diyor, kalbi diyor pis olanlar kılsın diyor. Hey gidi be. Vay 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 vay. Abi nereden aldınız be kardeşim bu ya? Bir yerde satılıyorsa bize de söyleyin, biz de alalım abi, bizim canımız çıkıyor ya. Hasta hasta bak ben evde yatardım. Vallahi dedim lan o kadar millet gelecek şimdi. Bunların hesabını nasıl veririm dedim ya. Ta uzaktan gelen kardeşleriniz var.